Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda jet taşının, yani diğer adıyla spiral taşının sorunlarından bahsedeceğiz. Spiral taşımız çalışmıyor. Genellikle bu şekildeki aletlerde matkap olabilir, jet taşı olabilir, karıştırıcı cihazlar olabilir. Bu aletlerin genellikle tek sorunu ya bu dip kısmından kopuyor ya da fiş kısmından kablosu kopmaktadır. Şimdi bakın biz de şuradan görelim. Şöyle net gözüküyor. Burada tam gözükmüyor. Ama şimdi içerisini sökeceğiz ve bunu tamirini birlikte gerçekleştireceğiz. Genellikle tüm cihazlarda bunların çoğunlukla ilk etapta bakmamız gereken kısım kablosudur. Şöyle söküyoruz. Çıkartıyoruz. Bakın çıkardığımız gibi zaten şurada koptuğunu görüyoruz. Bu kablolar genelde ince olduğu için burada fazla çok az bir akım çektiğinde kablomuzun en hassas noktası neresiyse orada patlatıyor. Biz ne yapıyoruz? Yine tekrardan buradan kesip yeniden bağlantısını gerçekleştirebiliyoruz. Ama normalde yeni bir kablo yapacaksanız 2x1,5 kablo kullanmanızı tavsiye ederim. Kaliteli bir kablo kullanırsanız böyle sürekli aynı sorunları yaşamamış olacaksınız. Şimdi sökelim, birlikte tamirini yapalım. Ve normalde her işten sonra eğer evinizde hava yoksa çakmaklık gibi bir pompa alabilir. Şu kısımlara bakın. Ben kırmızı çingene tuğlası kestim. Çok toz oldu. Bunlar şuradaki kömürlere gelerek hasar verebiliyor. O yüzden buralara her iş bitiminde hava tutmanızda fayda vardır. Şimdi sökelim ve asıl sorunu daha net görelim. Şöyle kenara koyduk. Bakın kablomu keseceğim. Şöyle biraz çok az uzun noktasından keseyim. Mavi kablomuz sağda, kahverengi kablomuz solda. Çok fark etmiyor. Çünkü faz nötr yönü değiştiği için şu şekilde bir bağlantısı vardır. Şimdi bakın şu noktadan kopmuş. Bu noktayı fazımız kopmuş. Daha net görmek için şöyle şurasını soyacağım. Önce bu tarafı çıkartayım. Bakın. Gördüğünüz gibi komple birbirine temas yapmış. Kopmuş. Şöyle görüyorsunuz. Bakın buradan en hassas noktasından, şuradan en hassas noktası burası. Buradan kablomuzu patlatmış. Şimdi yeni kablomuzu açıyoruz ve bağlantısını yapıyoruz. Şöyle ölçümüzü alacağız. Rahatla bağlayacağımız gibi şöyle ölçümüzü aldık. Kablomuzu soyuyoruz.
Kablomuzun içerisinde ipler varmış. Onları kesiyoruz. Tekrardan bir ölçü alıyoruz. Şu an normal. Şimdi kablomuz şuradan şöyle gelecek ve buraya girecek. Bu kablomuz yetiyor. Bu kablomuza bakarsak bunu çok az kısaltmamız gerekiyor. Uçlarımızı soyalım. Burada yapmamız gereken, bizim sıkma işlemi bu şekilde olduğu için kablomuzu buradan vermemiz gerekiyor. Vermemizin nedeni ise bakın şöyle kablomuzu sokuyorum. Sıkma yönüne doğru kablomuz çekecektir. Yoksa bu tarafa sokarsak kablomuzu dışarıya doğru itirecektir. O yüzden sıkma yönüne doğru kablomuzu sıkıştıracağız. Buradaki şimdi sorunumuz bakın şöyle boşluk oldu. Bu boşluğu yapmamanız gerekiyor. Bunu yapmamak için şöyle vidamızı komple çıkartabilirsiniz. Eğer pabuç yok ise, yani pabuç kullanmayacaksanız bu vidaya şöyle kablomuzu biraz soyuyoruz. Şöyle ikiye bölüyoruz. Eğer pabucumuz yok ise şöyle burma işlemi gerçekleştiriyoruz. Çünkü sıktığı zaman komple kablomuzu sıkıştırması gerekiyor. Az önceki yaptığım işlemde sıkıştırma işlemi yapmadı. Şöyle güzelce sıkıyoruz. Şimdi aynı işlem burada da gerçekleştirelim. Komple söküyoruz. Vidamızı çıkartıyoruz. Şöyle yan çevirelim. Vidamız düştü. Kablomuzu biraz daha soyuyoruz. İkiye bölüyoruz. Şöyle eşit şekilde bölmeye çalışalım. Şöyle eşdeğer olmasını çalışalım. Daha sonra yine vidamıza koyarak şu şekilde şu kısımlarını buruyoruz. Ardından yerine takıyoruz. Ve komple sıkıyoruz. Daha sonra şu kelepçemizi yerine takalım. Burada sıkıştırma işlemini şu dış üzerine burada olacak bir şekilde yapalım. Yoksa çıplak kabloyu sıkarsak gevşek olacağı için buradan kablonun kopma ihtimali daha yüksek olacaktır. Şu an sıktık. Şimdi kapağımızı takıyoruz.
En son bizim şurada orta vidamız mevcuttu. Vidamızı takarak spiral taşımızı tamir etmiş oluyoruz. Daha sonra fişimizi takacağız ve çalıştıracağız. Şimdi fişimizi takıyoruz. Şöyle mandalımız geride. Fişimizi taktık. Denemesini yapalım. El aletlerinin en çok bozulan kısımları dediğim gibi şu dip kısımlar ve ekstra olarak fiş kısımları genellikle böyle kopmalar, çıkmalar oluşabiliyor. Sizlere basit olarak göstermek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.